Suzan? Suzan, hayattayız.
Alina. Nasıl?
Hayattayız.
Biz neredeyiz?
Yaşıyoruz.
<laughs> Biz ölmüştük.
Ay, yaşıyoruz.
Oh, Alina inanamıyorum ya.
Hayattayız, yaşıyoruz.
Baba?
Baba?
Alina?
Hayattayız, yaşıyoruz.
Suzan?
Baba biz yaşıyoruz. Tekrar hayattayız.
Ben de bilmiyorum.
Sen nasıl oldun böyle?
Ben de bilmiyorum. Gelin içeriye gidelim.
Hayattayız, yaşıyoruz.
Ay inanmıyorum baba. Bunu yaşadığımıza inanamıyorum.
Gelin, gelin kızlar.
Hayal gibi yaşıyoruz. Baba, biz hayata nasıl geri döndük?
Ya bundan yıllar önce ben de ben de bilmiyorum.
Bunu kutlamalıyız Suzan.
Hemen kutlamalıyız. Mutfağa gidip hazırlık yapalım olur mu? Baba?
Baba.
Efendim?
İyi misin? İyi misin?
İyiyim. Allah kahretsin, onlara bunu nasıl açıklayacağım? Katerina nerede? Katerina? Katerina nerede?
Abla tuz nerede biliyor musun?
Burada canım ama bakayım.
Bulamıyorum.
Aa babam istiyordu tuz, bir saniye ona sorayım. Baba.
Bir saniye kızım, üstümü değiştiriyorum.
Ee, yok baba bir şey soracağım. Ee, tuzluğu bulamadık da nerede biliyor musun?
Bahçede olması lazım kızım.
Aa doğru, haklısın, gidip alayım.
Dur Suzan, bırak onu.
Ne neden?
Suzan, Suzan.
Aa, uyanıyor galiba.
Ne oldu?
Evet.
Suzan iyi misin?
Ne olduğunu anlamadım. Bir an kendimi yerde buldum.
Bizi çok korkuttun. Ama iyisin değil mi? Ay! Benim yemeğim ocakta.
Ne?
Nasıl hissediyorsun kendini?
Biraz yorgun hissediyorum.
Tamam, sen biraz dinlen. Biz yemek olunca seni çağırırız.
Susan. Susan.
Kim var orada?
Beni tanımadın mı?
Hayır.
Senin kız kardeşin Susan.
Kaka Katerina. Katerina.
Ha, iyi bildin.
Bizden yine ne istiyorsun?
Sadece senin olmak istiyorum.
Neredesin? Bunu babama anlatmayacağımı mı sanıyorsun?
İçindeyim.
Anlatmayacağımı mı sanıyorsun? Baba. O burada.
Kim?
O Katerina.
Katerina kim?
Katerina kim ne demek? Kardeşimiz.
Suzan iyi misin? Siz başından beri iki kardeşsiniz.
Ne?
Hadi sen balkona geç, yemeği yedikten sonra kendine gelirsin.
Ödümü kopardın kızım.
Baba?
Ne var?
Yaşlanmışsın.
Allah kahretsin, bunu bilmiyordum.
Şaka yapmıyorum baba.
Vallahi yapacak gibi de durmuyorsun.
Uf ya! Alina! Alina! Allah aşkına gel, ben kafayı yiyeceğim artık, bir gel ya.
Ne oluyor abla?
Babama bir bak ya.
Ne oluyor?
Yapmayacaksın, babama bak. Ne?
Suzan?
Baba?
Babam işte.
Nasıl olur ya? Nasıl olur ya?
Babam işte, ne oldu?
Suzan ne oldu?
Seni takip ediyorum.
Abla iyi misin?
İyiyim canım. Ayağım kaydı, düştüm sadece. Merak etme.
Tamam, dikkat et.
Siz kimsiniz?
Benim abla.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Kızım telefonunu unutmuş.
Sağ ol baba. Neler oluyor burada ya?
Al kızım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ah! Dağılıyor. Baba ne oluyor ya?
Abla, eğer sen yapıyorsan hiç komik değil. Abla. Ne oluyor?
Ne oluyor? Neredeyiz? Alina. Susan. Susan. Alina. Susan. Susan.
Neredeyiz? Neredeyiz biz?
Bilmiyorum.
Bizi bağlamışlar.
Ellerimiz.
Orada biri var.
Ben kazandım.
Yeter artık, bırak bizi. Ne, bizden ne istiyorsun?
Beni geri getiren ve bunu size anlatmayan biri var yanınızda.
Ne? Kim?
Baba neler oluyor?
Size her şeyi anlatacağım. Başımıza kötü bir şey geleceğini bildiğim için bundan yıllar önce şeytanla bir anlaşma yaptım ve ona kanımı verdim. Çok pişmanım.
Evet, burada size veda ediyoruz.
Ne?
Sürpriz.